Günaydın, bugün 21 Ekim Pazartesi. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Geçtiğimiz hafta Amerika endekslerini büyük banka ve teknoloji hisselerindeki alışlar olumlu etkiledi. Asya tarafında Çin'den beklenen yeni teşviklerin, Avrupa piyasalarında Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indiriminin olumlu yansımaları gözlendi. Cuma günü S&P 500 ve Dow Jones endekslerinde rekor kapanışlar oldu, Nasdaq endeksi haftayı son 3 ayın en yüksek seviyelerinde kapadı. Amerika endeksleri vadeli tarafta yeni haftaya başlarken, Cuma günkü kapanış seviyelerinde yatay hareket ediyor. Piyasaların Amerika'da yaklaşan 5 Kasım'daki başkanlık seçimlerini Cumhuriyetçi aday Trump'ın kazanma ihtimalinin de fiyatlanmaya başlandığı gözleniyor. Çin Merkez Bankası, 1 ve 5 yıl vadeli gösterge borç verme faiz oranlarını düşürdü. Asya borsaları yeni haftaya pozitif başlıyor, Şanghay endeksindeki yükseliş artı %1'e yakın yukarıda açıldı. Avrupa borsalarının haftaya yatay, hafif aşağıda başlaması bekleniyor. Geçtiğimiz haftayı dolar endeksindeki yükselişin baskısı altında geçiren emtia fiyatları, Çin'den gelen faiz indirimi sonrası hafta başında yükseliyor. Petrol fiyatları üzerinde küresel talebe ilişkin endişelerin baskısı gözlenirken, ons altın fiyatı Amerika seçimlerine ilişkin belirsizlikler ve jeopolitik endişelerle haftaya yeni tarihi seviyeleri test ederek başladı. Amerika seçimlerini Trump'ın kazanma ihtimali dolar endeksi ve kripto paralarda yükselişe neden oluyor. Global tarafta hafta başında veri gündemi sakin, Amerika'da yaklaşan başkanlık seçimleri piyasaların gündeminde ön planda olacak. İçeride hafta ortasında Ekim ayına ilişkin tüketici güven endeksi, Perşembe Merkez Bankası'nın 17 Ekim tarihli toplantısına ilişkin tutanaklar takip edilecek. Borsa İstanbul'da ise geçtiğimiz hafta toparlanma hareketi zayıf kaldı. BIST endeksi Cuma günü 9070 seviyesine kadar yaşanan yükselişin sonrasında gelen satışlarla haftayı 8794 seviyesinde haftalık bazda eksi %0.93 değer kaybıyla kapadı. Cuma günü endekste eksi %2.32 değer kaybı yaşandı. Teknik olarak cuma günkü satışlarla kısa vadeli göstergelerin yeniden aşırı satım bölgesine gerilediğini görüyoruz. Piyasa üzerinde satış baskısında durulmasına paralel, endekste 9000 ve üzerine yeni bir toparlanma tepki hareketi beklenebilir. Hafta başında ara destek noktaları olarak 8700 ve 8500 seviyeleri önemli olacak, ara direnç noktalarımız 9000 ve 9195 seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise endekste olası toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Aselsan, BİM, Doğan Holding, Garanti Bankası, Koç Holding, Sabancı Holding, Turkcell, Türkiye Sigorta, Türk Telekom, Vakıfbank hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.